La tezalu kadima abdin yevmel kıyame. Kıyamet gününde kul hiçbir yere adım atamaz. Hatta yus'elu an arba'i hisalin. Şu dört şey ona sorulmadan, bu dört şeyden hesaba çekilmeden kımıldayamaz kıyamet gününde bir kul. An umurihi fîmâ efnâhu. Ömrünü nerede tükettiği kendisine sorulacak. Allah sana bir ömür verdi. Kaç sene? yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş neyse. Herkesin kısmeti kadar. Ha bu ömrünü nerede tükettin? Soracak Rabbül Alemin. Ve an şebabihi fîmâ eblah. Gençliğini nerede tükettin? Ya gençliğini nerede eskittin? Bu gençlik bir dönemdir, bir zamandır. Her zaman senin yanında kalmaz. Gençken, güçlüyken, kuvvetliyken nefis, nefis, şehvet, şehvet diye böyle kabarırken içinden kötü duygular, sen orada kendini Allah'a verirsen işte o zaman kazanmış olursun. Başka? Ve an malihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfakahu. Malını nereden kazandığını, nereye harcadığını sorulmadan bir yere ayrılmayacak. Allah sana mal verdi. Az veya çok ne verdiyse. Nereden kazandın? Helaldan mı kazandın? Harcarken de helale mi harcadın? Ve an ilmihi mâzâ amile bihi. Ve ilminden dolayı. Herkes alim değil ama herkesin az çok kendine göre bir ilmi vardır. O ilmiyle amel ettin mi? Şu anda siz oturmuş bir şeyler dinliyorsunuz. Ne oldu? İlim sahibi oluyorsunuz. Bu öğrendiklerinizle amel ettiniz mi diye Cenab-ı Allah soracak. Şükrü Hoca bıraktı işini, karını, geldi burada size sohbet etti. Bir şeyler anlattı. Kulağınız var duydunuz, beyniniz var, gözünüz de var görüyorsunuz. Aldınız aklınıza. Ha unuttunuz mu? Yarın medyada yayınlandığı zaman bir daha dinlersiniz unuttuğunuzda. Bir daha dinlersiniz. Ya sadece ben mi? Kitap okuyorsun, Kur'an öğreniyorsun, namazı öğreniyorsun, helali, haramı bunlar hepsini öğreniyorsun. Müslümansınız elhamdülillah. Müslüman memlekette yaşıyorsunuz. İlminizle amel ettiniz mi diye Cenab-ı Allah soracak.